Herkese selamlar dostlar. Elden Gelen kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün kendimin çalışma ortamımda kullanmak için, yani YouTube videolarında kullanmak için aldığım Jakemy'nin 24 parça Pro Driver Tech, yani Pro Tech Driver kitini aldım arkadaşlar. Yanlış okumuş olabilirim, affola. Jakemy bence güzel bir marka arkadaşlar. Bu ürünün aynı modeli Xiaomi'de olması lazım. Ona ne bileyim bir kanım ısınmadı. Bu daha bir cazip geldi bana. Direnç.net üzerinden aldım bu arada da söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu böyle jelatinli geldi bu arada. Ben açtım. Sonra arkasında da ne yazıyor arkadaşlar? Ürünün içinde bulunan vida uçları. Şöyle de ürünün orijinal olduğunu gösteren bize bir etiket var arkadaşlar. Ürün de burada. Kutusu böyle yine. Bu da bir jelatinliydi. Ben şöyle alayım. Hop. Şöyle, şimdi bunlar şöyle dursun. Ürünümüz bu. Alüminyum kasada geliyor arkadaşlar bize. Şöyle de bir kutu. Böyle çıt çıtlı bu. Böyle bastığınızda atıyor kendini. Böyle bastığınızda kapatıyor. Yani iç cebinizde, cebinizde her türlü bunu taşıyabilirsiniz. Gayet ergonomik ve sağlamlığı bize hissettiriyor arkadaşlar. Şöyle de bir çıkarayım ürünü. Hemen. Pardon ses için. Ürün şimdi önümüzde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3, 6, 9, 12, 12 de burada 24 parça bir uç görüntüsü bizi karşılıyor. Şöyle de bir, zaten şimdi çıkmaz yani. O inadı yapar bize. Çıkmıyor. Tamam, şimdi böyle de bir yine alüminyum. Çıksana oğlum. Heh, çıktı ya. Hop, şöyle de bir kaliteli bir ana gövde bizi karşılıyor arkadaşlar. Şurası dönüyor yine, çok süper. Ele aldığında soğuk alüminyum yani arkadaşlar. Ne diyebilirim ki, şöyle Jakemy'nin seti arkadaşlar bu. Şöyle de koyduğumuzda anlıyorsunuz kalitesini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi uçlara gelecek olursak şunu şöyle bir kenara alalım. Uçlarımızda şöyle göstereceğim size. Ayrıca kutuda mıknatıslı arkadaşlar, bakın. Bakın mıknatıs. Oturuyor direkt. Kutu mıknatıslı yani, öyle dandik ürünlerle kıyaslamayalım. Şimdi demiş bize burada bunlar var.
Uçları görüyor musunuz bilmiyorum ama çoğunu zaten üstte resimlerde belirtmiş. Şurada video artı eksi tornavidalarımız var. Yani yıldız ve düz uçlarımız var şurada. Şurada da biraz kalın uçlar. Şunlar mı? iPhone ucu falan hepsi var yani, kafanızda takılmasın. Yalnız hatırlamıyorsam iPhone ucu da bu olması lazım. Şöyle netlesin. Netlemez yani. Ben istedim ya şu an. Netlesene güzel kardeşim. Şöyle. Evet arkadaşlar, iPhone ucumuz da bu. Gördüğünüz gibi şöyle de şuraya bıraktığımda tak oturuyor yerine. Yani ürünün kalitesi gayet güzel. Şöyle daha detaylı görün istiyorum. Alttan başlıyor yıldızlar, üçgen uç, U tipi bir uç var orada. Sonra şurada bir altıgen bir ucumuz. Şurada tekrar bir altıgen düz ucumuz, düz kalın ucumuz. Sonra tekrar şurada büyük yıldızlar, sonra düzler. Şöyle netleyelim hemen. Evet, yıldızımız, düzümüz. Üstte de yine tuhaf bir şeyler var. Şu da bir iPhone için olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım. Bu neymiş? Göremiyorum ki ne olduğunu. Anlamıyorum da zaten iPhone tornavidasından falan. Şöyle netlesin. Evet, şimdi netleyecek. Netlemedi. Telefonla çekince böyle oluyor demek ki. Hadi oğlum. Telefon şu an error verecek yani. Bir şey netlemedin oğlum. Utandırma lan beni. Hadi netle. Gördüğünüz gibi bu da iPhone ucumuz. Hadi incecik bir şey yani. Uç demeye de şahit ister. Şöyle. Gayet de kaliteli yani şimdi. Adamların hakkını vermek gerekir. Arkadaşlar böyle yani ürünü 110 lira gibi bir maliyete aldım. Gayet de ilgiliydi herkes. Şöyle de koyuyorum.
Hop. Şekil A yani bu. Ürün güzel. Zımba. Tavsiye ederim vallahi herkese. Şurada alüminyum case'i. İçinde zaten bir mekanizma var. Bunu ileri geri iten. Her türlü. Yani ben merak ediyorum böyle zart duru zurt duru tabletimi açmak istiyorum vesairedir. Telefon tamir etmek istiyorum. Hurda alıp yapmak istiyorum. Parçalarına bölmek istiyorum. Ne bileyim hobi elektronik merakım var. Laptopumu temizlemek istiyorum gibi şeylerde bu kankiyi kullanabilirsiniz. Benden yani tavsiye. Sevdim ya, cepte falan taşınıyor yani. Piyasada birçok ürün var arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? Şöyle bir tane çıkarayım. Örnek olacak şekilde. Şöyle yani. Şununla 2-3 bir şey açmadan hemen netlesin arkadaşımız. Şöyle avucumu alayım. Avucumda netleyecek galiba. Böyle göründüğü gibi. 2-3 bir şey açmadan arkadaşlar bunun şekli bozuluyor. Yani nasıl diyeyim size, tabiri caizse yalanıyor gibi bir şey yani böyle. Ufak zorlamalarda bozuluyor ağzı ve ileride kullanılmaz bir hale geliyor bu arkadaş. O yüzden arkadaşlar böyle de kaliteli bir şey tercih ettim. Yani gidip de piyasadaki o dandiklere ne bileyim 50-60 lira vermektense bu arkadaşı bunu vermek daha bir mantıklı geldi bana. Ne bileyim, herkesin zevki şeyi farklıdır. Şöyle de göründüğü gibi. Bak. Uçları gösteriyorum. Şöyle. Uçları daha net görüyorsunuz arkadaşlar. Abi sonra şu vardı bu vardı göstermedin demeyin. Yalnız hatırlamıyorsam şu iPhone ucu olması lazım bu. Hemen böyle de geldim. Gördüğünüz gibi düz uçlarımız, yıldızımız, tekrar bir yıldız, tekrar küçük bir yıldız, tekrar değişik bir uç, düz ağzımız var, altıgen var. Bu da altıgen, bu da altıgen, bu da tuhaf bir yıldız, o da yıldız, U üçgen. Bunu bilmiyorum ne adını. Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam üçgen. Yo, şu yıldız aslında. Yıldız yani, göründüğü gibi. Olay bu arkadaşlar. Kutusu da bu şekilde. Gayet güzel.
Gayet güzel bir ürün. Ne diyeyim? Almak isteyenlere tavsiye ederim. Gayet de güzel bir fiyatı var. Jakemy marka ürünümüz. Evet. Benden bu kadar. Ürünün linkini isteyenler olursa atarım alta. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu ürün okey. Yani bu ürün yani. Hadi. Bay bay.